Merhaba, kaynaklarını senin için derinlemesine incelediğimiz programımıza hoş geldin. Bugün e, gerçekten havacılık dünyasının geleceğini şekillendirebilecek hem çok heyecan verici hem de bir o kadar tartışmalı bir konuya, tek pilot operasyonlarına yani C P O'ya odaklanıyoruz.
Tek pilot, evet. Kokpitte yalnız bir kaptan.
Aynen. Yani kulağa biraz bilim kurgu filmi gibi geliyor belki ama e, bu fikir sektörde artık çok ciddi konuşuluyor.
Hı hı.
Elimizdeki bilgiler de zaten İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde daha çok yeni, otuz Mayıs iki bin yirmi beşte düzenlenen ve tam da bu konuyu masaya yatıran önemli bir sempozyumdan derlenmiş özetler.
Evet, önemli bir etkinlikti gerçekten.
Peki nedir bu C P O? En basit haliyle bildiğimiz ticari yolcu uçuşlarında kokpitte iki pilot olur ya.
Tabii.
İşte onun yerine tek bir pilotun görev yapması senaryosu. Bizim buradaki görevimiz de e, bu sempozyumdaki farklı uzmanların görüşlerine bakarak S P O'nun hani cazip yönleri neler, riskleri ne kadar büyük, teknoloji özellikle yapay zeka işin neresinde ve en önemlisi havacılık dünyası bu köklü değişime ne kadar hazır? Bunu anlamaya çalışmak.
Aslında bütün boyutlarıyla ele almak gerekiyor.
Kesinlikle. Gelecekteki uçuş deneyimimizi doğrudan etkileyebilecek bu tartışmanın detaylarına birlikte bakalım diyoruz. Hadi bakalım bu konuyu biraz daha şey, deşelim. İlk soru şu belki de. Neden şimdi? Neden birdenbire kokpitte tek pilot fikri bu kadar gündeme geldi?
Güzel soru. Aslında bu sorunun cevabı sempozyumda Türk Hava Yolu Pilotları Derneği yani TALPA adına sunum yapan Kaptan Pilot Doktor Melih Başdemir'in analizinde gizli, büyük ölçüde.
Hı hı.
Başdemir, S P O konseptinin özellikle hava yolları ve uçak üreticileri için son yıllarda giderek daha şey çekici hale geldiğini vurguluyor. Bunun arkasındaki temel itici güç de yani pek şaşırtıcı değil, maliyetler.
Maliyetler.
Evet, büyük ölçüde maliyetler. Düşünsenize, özellikle kısa mesafeli uçuşlar yapan bölgesel hava yollarında iki pilotun maaşı, eğitimi, konaklaması, yani tüm bu giderler operasyonel maliyetlerin içinde çok ciddi bir yer tutuyor.
Tabii önemli bir kalemdir kesinlikle.
İşte bu kalemi yarıya indirme potansiyeli hava yolları için muazzam bir cazibe merkezi haline geliyor.
Anlıyorum. Yani işin temelinde çok güçlü bir ekonomik motivasyon var. Daha az pilot, daha az masraf. E bir de bunun üzerine son yıllarda sıkça konuşulan küresel pilot açığı piklenince sektörün bu tür alternatiflere yönelmesi e, biraz kaçınılmaz gibi mi duruyor?
Öyle görünüyor, evet.
Ama eh, Kaptan Başdemir bir pilot olarak sadece maliyet boyutuna odaklanmamıştır herhalde, değil mi? Güvenlik tarafında ne dedi? Sonuçta kokpitteki o ikinci pilotun varlığı boşuna değil.
Kesinlikle haklısın. Zaten Başdemir'in sunumunun en can alıcı, en kritik noktası tam da burasıydı. Ekonomik gerekçeleri tabii ki kabul ediyor ama asıl ağırlığı güvenlik endişelerine veriyor. Hatta kendi ifadesiyle durumu çok net ortaya koymuş. Uçuş emniyeti her zaman sadece otomasyonla sağlanamaz, ekip çalışması, ekip kaynak yönetimi, C R M ve insan unsuru gereklidir.
C R M, ekip kaynak yönetimi.
Evet, C R M. Bu aslında yıllardır geliştirilen bir sistem, bir felsefe. Pilotların birlikte etkili çalışması, birbirinin hatasını yakalaması, iş yükünü dengelemesi ve özellikle beklenmedik, hani acil durumlarda doğru kararları alabilmesi. Bu becerileri içeriyor. Kokpitteki o iki çift göz, iki beyin bu sistemin temelini oluşturuyor.
Yani C R M dediğimiz şey aslında iki pilotun uyum içinde çalışarak e, uçuşu daha güvenli hale getirmesini sağlayan bir dizi prensip ve uygulama. O zaman tek pilota geçiş bu yerleşik güvenlik felsefesini temelden sarsıyor.
Tam olarak öyle.
Beklenmedik bir arıza olsa, pilot aniden rahatsızlansa mesela, tek başına kalan pilot ne yapacak? Bu sanırım tartışmanın en kritik noktalarından biri.
Aynen öyle. İkinci pilot sadece iş yükünü paylaşmıyor ki, aynı zamanda bir güvenlik ağı, bir şey çapraz kontrol mekanizması. Başdemir de zaten bu ekip dinamizminin, karşılıklı teyitleşmenin, ortak karar verme sürecinin, mevcut iki pilotlu sistemin vazgeçilmez unsurları olduğunu vurguladı. Tek pilota geçişin bu dinamikleri nasıl etkileyeceği, hatta ortadan kaldırıp kaldırmayacağı en büyük soru işareti. Yani güvenliği sadece teknolojiye, otomasyona havale etmek büyük riskler taşıyor diyor özetle.
Peki bu güvenlik endişelerini aşmak için de gözler ister istemez teknolojiye, özellikle de son dönemin e, popüler konusu yapay zekaya çevriliyor. Sempozyumda yapay zekanın bu denklemdeki rolü nasıl ele alındı? Yani yapay zeka o eksik olan ikinci pilotun yerine doldurabilir mi gerçekten?
İşte burası işin hem en fütüristik hem de en karmaşık kısmı aslında. Kaptan pilot ve aynı zamanda C R M eğitmeni olan Özgür Ergun'un Yapay Zeka Tek Pilotlu Ticari Uçuşlarla İlişkisi başlıklı sunumu tam da bu konuya odaklanmış.
Hı hı.
Ergun, yapay zeka etrafında dönen bazı yaygın fikirleri, hatta mitleri masaya yatırmış. Örneğin, yerine geçme miti dediği bir kavrama değinmiş.
Yerine geçme miti.
Evet, yani yapay zekanın basitçe gelip ikinci pilotun koltuğuna oturacağı ve her şeyi tıkır tıkır halledeceği yönündeki biraz aşırı basitleştirilmiş beklenti buna mit diyor. Ayrıca yapay zekanın karar verme süreçlerinde kullandığı tahminleyici modellerin yeteneklerini, sınırlarını ve bir de Avrupa Havacılık Emniyeti Ajansı E A S A gibi düzenleyici kurumların bu alanda nasıl bir yol haritası çizmeye çalıştığını anlatmış.
Yerine geçme miti ifadesi ilginçmiş. Demek ki A I'yı böyle dijital bir ikinci pilot olarak düşünmek o kadar da kolay değil.
Peki teknoloji tarafında başka neler konuşuldu? Kaptan C R M İ Bülent Boralı'nın mevcut teknolojilerle geçmişteki bazı büyük kazaların önlenebileceği yönünde bir görüş belirttiğini okumuştum özetlerde. Bu sanki teknolojinin potansiyeline işaret ediyor gibi.
Evet, Boralı'nın bu tespiti önemli ve teknolojinin vaatlerini gösteren bir argüman tabii ki. Yani gelişmiş otomasyon sistemleri, daha iyi sensörler, veri analiz yetenekleri sayesinde geçmişte insan hatası veya şey yetersiz durum farkındalığı nedeniyle yaşanan bazı trajedilerin teorik olarak engellenebileceği düşünülüyor. Bu S V O'yu savunanların sıkça dile getirdiği bir nokta.
Anladım.
Ancak Özgür Ergun'un sunumu bu teknolojik iyimserliğe önemli bir denge getiriyor. Yapay zekanın sadece faydalarına değil, aynı zamanda doğasındaki o dinamik, öngörülemez ve potansiyel olarak riskli yönlerine de dikkat çekiyor. Yani A I her derde deva sihirli bir değnek değil, dikkatle yönetilmesi gereken güçlü bir araç.
İşte işin gerçekten ilginçleştiği ve karmaşıklaştığı yer burası sanırım. Teknolojiye güvenelim ama körü körüne değil. Peki Ergun bu yeni ve güçlü teknolojiyle başa çıkabilmek için ne öneriyor? Sadece mevcut duruma tepki vermek yeterli mi yoksa daha temel bir değişiklik mi gerekiyor?
Ergun'un vurguladığı temel nokta şu, reaktif yani olay olduktan sonra tepki veren yaklaşımlar yerine proaktif ve öngörücü bir stratejiye geçiş yapmamız gerekiyor. Buna paradigma kayması diyor.
Paradigma kayması.
Aynen. Yani yapay zekanın getireceği riskleri önceden tahmin edip ona göre sistemler kurmak, eğitimleri düzenlemek, prosedürleri güncellemek. Bu da tek bir kurumun altından kalkabileceği bir iş değil, havayolları, üreticiler, düzenleyiciler, eğitim kurumları arasında çok yakın bir işbirliğini zorunlu kılıyor.
Teknolojik gelişmelerin ortasında insan faktörü, pilot nerede duruyor? Teknolojiye bu kadar odaklanırken insanı unutma riski var mı?
Ergun'un bu konudaki sonucu son derece net ve insanı merkeze koyan bir yaklaşımı yansıtıyor. İnsan faktörleri yapay zeka lehine göz ardı edilmemeli veya şeytanlaştırılmamalıdır. Odak noktası insan olmalı. Kurumlarda özel insan faktörleri A I birimleri kurulmalıdır.
Çok net.
Evet, yani teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, kokpitteki veya yerdeki insanın rolü, eğitimi, esenliği öncelikli olmalı. Hatta temel yapay zeka eğitimlerinin tüm havacılık personeline yaygınlaştırılması gerektiğini ve insan faktörleriyle A I konularında uzmanlaşmış yeni rollerin ortaya çıkacağını öngörüyor.
İlginç.
Bülent Boralı da bu noktayı destekleyerek mevcut ekip kaynak yönetimi yani C R M anlayışından tek pilota özel olarak uyarlanmış tek pilot kaynak yönetimi yani Single Pilot Resource Management yani S R M'e geçilmesi gerektiğini belirtiyor.
S R M.
Yeni bir kavram.
Evet, bu da tabii uçuşun her aşaması için belirlenmiş o detaylı adımlar olan standart operasyon prosedürlerinin, yani S O P'lerin bu yeni S R M mantığına göre çok dikkatli bir şekilde yeniden tasarlanmasını gerektiriyor.
Anlaşılan o ki teknoloji hem bazı kapıları aralıyor hem de yepyeni ve karmaşık zorlukları beraberinde getiriyor. S R M gibi, yeni yazılması gereken S O P'ler gibi. Teknolojinin getirdiği bu özel zorlukların ötesinde genel olarak S P O konseptinin taşıdığı riskler ve aşılması gereken engeller neler? Sempozyumda bu konuda daha kapsamlı bir analiz yapıldı mı?
Evet, yapıldı. Doçent Doktor Kaptan Pilot Mehmet Onur Balkan'ın Havacılıkta Tek Pilot Operasyonları, Riskler ve Zorluklarla Yüzleşmek başlıklı sunumu tam da bu genel bakışı sunmuş.
Hı hı.
Balkan, S P O fikrinin aslında yeni olmadığını, tarihsel süreçteki denemeleri, potansiyel avantajlarını, hani maliyet, pilot açığına çözüm gibi ve dezavantajlarını, güvenlik, iş yükü gibi detaylıca ele almış. Ama asıl önemli kısım çözüm bekleyen kritik alanları sıraladığı bölüm. Liste oldukça uzun ve düşündürücü gerçekten.
Neymiş o alanlar?
Şöyle sıralamış, birincisi, gelişmiş otomasyon sistemleriyle tek pilot arasındaki etkileşim nasıl sorunsuz hale getirilecek? Yani insan-makine uyumu. İkincisi, mevcut C R M kültürü tek pilota nasıl uyarlanacak? Özellikle kaptan pilotların eğitimi, gelişimi nasıl desteklenecek? Üçüncüsü, yapay zekanın kararlarına ne kadar güvenilebilir? Hata yapma olasılığı nedir? Dördüncüsü, siber güvenlik tehditleri, kokpitteki sistemlere dışarıdan müdahale riski nasıl bertaraf edilecek?
Çok kritik bir nokta bu.
Kesinlikle. Beşincisi, toplumsal kabul, yani yolcular ve genel kamuoyu tek pilotla uçmaya ne kadar güvenir, bunu kabul eder mi? Altıncısı, teknolojik olgunluk. Mevcut teknoloji bu devasa sorumluluğu üstlenecek kadar olgunlaştı mı? Ve son olarak gerekli yasal düzenlemeler ve sigorta mekanizmaları nasıl oluşturulacak?
Bu liste gerçekten de şey göz korkutucu. Her bir madde başlı başına devasa bir çalışma alanı. Özellikle kamuoyu güveni ve siber güvenlik gibi konular sadece teknik değil, aynı zamanda toplumsal ve operasyonel olarak da çok büyük engeller içeriyor gibi duruyor.
Aynen öyle.
Peki bu tablo karşısında özellikle işin mutfağında olan pilotlar ne diyor? Bu kadar risk ve belirsizlik varken bu geçişe destek veriyorlar mı yoksa ciddi bir direniş mi söz konusu?
İşte burada işin rengi biraz daha belirginleşiyor ve net bir ayrışma ortaya çıkıyor aslında. Sempozyumda emekli kaptan pilot Eyüp Turşucu'nun aktardığı bilgilere göre dünyanın önde gelen profesyonel pilot dernekleri, yani Amerika'daki ALPA, Uluslararası Federasyon İFALPA, Avrupa'daki E C I A ve tabii Türkiye'deki TALPA, mevcut koşullar altında tek pilot operasyonlarına ve kokpitte yapay zeka kullanımına kesin bir dille karşı çıkıyorlar.
Kesin bir karşı çıkış yani.
Evet, çok net.
Temel argümanları da şu, bu şekilde sürdürülebilir uçuş emniyetinin sağlanamayacağı.
Bu çok güçlü bir duruş. Pilot birliklerinin neredeyse tamamının hayır demesi, sürecin önündeki en önemli engellerden biri olsa gerek. Peki bu karşı çıkışlarının temel gerekçesi ne? Sadece mevcut düzenin konforu mu, yoksa daha derin endişeler mi var?
Turşucu'nun aktardığına göre endişeler son derece derin ve temel güvenlik prensiplerine dayanıyor. Hatta kendisinin şu sözleri durumu çok iyi özetliyor bence. Uçuş emniyeti, operasyonların pazarlık konusu yapılamayacak bir yönüdür. Bu konuda verilecek herhangi bir taviz, insan kaybına ve dayanılmaz maliyetlere yol açabilir.
Çok net bir ifade.
Evet, yani ekonomik baskılar veya teknolojik hevesler ne olursa olsun, uçuş güvenliğinden ödün verilemez diyorlar özetle. Bu nedenle yapay zeka ve kokpit ekibi entegrasyonu gibi bu kadar radikal değişikliklerin sadece üreticilerin veya havayollarının değil, pilotlar dahil tüm paydaşların katılımıyla çok dikkatli ve eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirilmesi gerektiğini vurguluyorlar. Emniyet pazarlık konusu yapılamaz sözü gerçekten çok çarpıcı ve pilotların pozisyonunu net bir şekilde ortaya koyuyor.
Gerçekten de öyle. Peki bu muhalefet sadece pilot dernekleriyle mi sınırlı? Yani Avrupa'daki genel atmosfere baktığımızda durum nasıl görünüyor? Orada da benzer bir temkinlilik mi hakim, yoksa C P O'ya doğru daha istekli bir yaklaşım var? Türkoğlu'nun sunumu bu konuda ne söylüyor?
Bu konuyu biraz daha geniş bir Avrupa perspektifine oturttuğumuzda North Atlantic Airways güvenlik sorumlusu Cengiz Türkoğlu'nun değerlendirmeleri önemli ipuçları veriyor. Türkoğlu'na göre evet, S P O yönünde bir baskı var ama bu baskı daha çok sistem tasarımcıları, uçak üreticileri, yazılım şirketleri ve özellikle de ciddi pilot açığı yaşayan bazı hava yollarından geliyor.
Anladım. Yani talep daha çok endüstrinin diğer kollarından.
Aynen, yani talep operasyonun ön saflarından ziyade endüstrinin diğer kollarından kaynaklanıyor gibi bir tablo çiziyor. Ancak Türkoğlu bu geçişin çok hızlı olmasını beklemediğini de açıkça belirtiyor.
Neden peki? Eğer teknoloji gelişiyor ve maliyet avantajı varsa neden yavaş ilerlemesi bekleniyor?
Türkoğlu'nun altını çizdiği çok kritik bir nokta var. Kamuoyu algısı ve güven.
Hmm.
Havacılıkta güvenlik kültürü her şeyden önce gelir ve kamuoyunun güveni olmadan bu kadar radikal bir değişimi hayata geçirmek neredeyse imkansız. Dolayısıyla Avrupa'da da genel havanın aceleci değil, oldukça temkinli olduğunu söyleyebiliriz. Güvenlik ve güven teknolojik yeteneklerden daha öncelikli görülüyor anlaşılan.
Bu gerçekten önemli bir denge unsuru. Teknoloji hazır olsa bile toplum hazır değilse veya güvenmiyorsa ilerlemek çok zor. Tüm bu faktörleri, teknolojik potansiyel ve riskler, Maliyet baskısı, pilotların net muhalefeti, Avrupa'daki temkinli hava, masaya koyduğumuzda sempozyumun sonunda tartışılan ana soruya geliyoruz kaçınılmaz olarak. Tüm bu veriler ışığında biz havacılık sektörü olarak, yolcular olarak gerçekten tek pilot operasyonuna hazır mıyız? Panelin odak noktası bu muydu?
Kesinlikle. Günün sonunda Profesör Doktor Vahap Önen moderatörlüğünde düzenlenen Tek Pilot Operasyonuna Hazır mıyız başlıklı panel tam da bu can alıcı soruyu merkeze aldı. Sektörün farklı alanlarından önemli isimler, akademi, havayolu yönetimi, pilot eğitimi gibi bir araya gelerek bu kritik soruyu masaya yatırmışlar.
Ne gibi sorular tartışıldı panelde?
Panelde özellikle şu temel sorular etrafında bir tartışma dönmüş. Mevcut ekip kaynak yönetimi, C R M yapısı tek pilot için nasıl yeniden şekillendirilmeli, hatta tamamen yeni bir yaklaşım mı gerekiyor? Otomasyon ve yapay zekanın kokpitteki rolü ve önemi tam olarak ne olacak? Sınırlamaları neler? Bu yeni operasyon modeline uygun pilotları seçme ve atama kriterleri nasıl değişmeli? Katılımcılar genel olarak S P O fikrini destekliyor mu? Destekliyorlarsa veya karşı çıkıyorlarsa nedenleri neler? Ve belki de en hayati soru, acil durumlarda veya ciddi arızalarda kokpitte tek başına kalan pilotun taşıdığı o devasa riskler nasıl etkin bir şekilde yönetilebilir?
Bu soruların her biri başlı başına saatlerce tartışmayı hak ediyor aslında. Peki tüm bu yoğun tartışmaların, farklı görüşlerin ve sunumların sonunda ortaya çıkan genel kanı ne oldu? Sempozyumdan somut, üzerinde uzlaşılmış bir sonuç çıktı mı?
Sempozyumun genel sonucu oldukça net ve bir önceki tartışmalarla uyumlu olarak e, son derece temkinli bir mesaj veriyor. Mevcut teknolojik seviye, operasyonel altyapı ve anlayışla tek pilot operasyonuna geçişin havacılık kazaları riskini azaltmak yerine artırabileceği yönünde güçlü bir kanaat oluşmuş.
Yani risk artabilir diyorlar.
Evet, özetle bu. Yani bugünün koşullarında S P O'ya geçmek daha fazla güvenlik değil, daha fazla risk anlamına gelebilir. Güvenlik risklerini kabul edilebilir bir seviyeye indirmek içinse devasa adımlar atılması gerektiği vurgulanmış. Çok kapsamlı ve derinlemesine pilot eğitimleri, son derece gelişmiş, test edilmiş ve güvenilirliği kanıtlanmış bir teknolojik altyapı hem uçakta hem yerde ve belki de en önemlisi çok sıkı, sürekli güncellenen ve tavizsiz uygulanan düzenleyici denetimler. Kısacası sempozyumdan çıkan ana fikir şu: S P O'nun yaygın bir uygulamaya dönüşmeden önce çok daha fazla araştırma, geliştirme, test ve doğrulamaya ihtiyacı var. Henüz yolun başında olduğumuzu söylemek yanlış olmaz sanırım.
Anlıyorum. Yani sonuç net bir henüz değil. Teknoloji ve maliyet düşürme etkisi ne kadar güçlü olursa olsun, güvenlik endişeleri ve insan faktörünün karmaşıklığı şu an için ağır basıyor gibi görünüyor.
Pilot derneklerinin net muhalefeti ve sempozyumun bu genel temkinli sonucu da bu durumu teyit ediyor. Peki, henüz değil ama muhtemelen asla da değil, değil mi? Geleceğe dair nasıl bir yol haritası önerildi? Bu konuda somut adımlar konuşuldu mu?
Bu noktada sempozyumun düzenleyicisi ve İstanbul Topkapı Üniversitesi Havacılık Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Vahap Önen'in kapanıştaki önerileri önemli bir perspektif sunuyor aslında. Önen, bu konuyu rafa kaldırmak yerine proaktif bir yaklaşımla ele alınmasını öneriyor.
Nasıl yani?
Spesifik olarak iki bin yirmi altı yılından itibaren ticari hava taşımacılığında iki pilottan tek pilota doğru olası kademeli bir geçiş senaryosunun Türkiye havacılık sektörüne potansiyel etkilerinin kapsamlı bir şekilde değerlendirilmesini teklif ediyor. Bu hadi hemen geçelim demek değil tabii ki. Tam tersine eğer bir gün geçilecekse bunun bize etkileri ne olur, hangi adımları atmalıyız, nelere hazırlıklı olmalıyız sorularına bilimsel ve veriye dayalı cevaplar aramak anlamına geliyor.
Yani gözümüzü kapamayalım ama acele de etmeyelim, hazırlanalım mesajı var anladığım kadarıyla. Peki bu değerlendirme ve hazırlık süreci için ne gibi somut adımlar öneriliyor? Sadece bir fikir jimnastiği mi bu, yoksa daha yapılandırılmış bir plan mı var ortada?
Oldukça yapılandırılmış adımlar öneriliyor aslında. Birincisi, Türkiye özelinde bu potansiyel geçiş için sektörel bir yol haritasının geliştirilmesi. Bu harita hangi adımların ne zaman atılabileceğini, hangi koşulların sağlanması gerektiğini belirleyecek.
Tamam.
İkincisi, bu yol haritasına uygun detaylı eylem planlarının oluşturulması. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, ilgili tüm paydaşların, yani hava yolları, uçak ve sistem üreticileri, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü gibi düzenleyici otoriteler, pilot dernekleri, üniversiteler, yer hizmetleri kuruluşları, bu değişiklikleri birlikte planlaması ve koordine etmesi.
Yani tam bir işbirliği gerekiyor.
Süreci bilimsel temelde yürütmek için de üniversite liderliğinde tüm paydaşların temsil edileceği bir çalışma grubu veya proje grubu kurulması öneriliyor. Bu grup aracılığıyla araştırma projeleri yürütülmesi, çalıştaylar düzenlenmesi ve elde edilen tüm bulguların, analizlerin ve önerilerin şeffaf bir şekilde kamuoyuyla, sektörle, sivil toplum kuruluşlarıyla ve otoritelerle paylaşılması hedefleniyor. Yani aceleci ve tek taraflı kararlar yerine katılımcı, bilimsel ve şeffaf bir süreç öngörülüyor.
Anlıyorum. Bu oldukça sağduyulu ve kapsamlı bir yaklaşım gibi duruyor. Karar verilmiş bir durum yok ortada ama gelecekteki olası bir senaryoya karşı hazırlıklı olmak adına ciddi bir çalışma başlatma niyeti var gibi. Peki sevgili dinleyicimiz, tüm bu bilgileri, tartışmaları, riskleri ve potansiyelleri dinledikten sonra sen ne düşünüyorsun?
Teknoloji durmuyor, yapay zeka hayatımızın her alanına olduğu gibi kokpite de giderek daha fazla entegre olacak gibi görünüyor. Ama bu sempozyumun da altını çizdiği gibi uçuş emniyeti ve insan faktörünün rolü hala en kritik ve hassas konular. Sence bu hassas denge nasıl kurulmalı? İnsan faktörünü ve güvenliği tam anlamıyla güvence altına alacak bir noktaya gelene kadar kokpitte tek pilota geçişi ne kadar ertelemeliyiz? Yoksa bu riskleri yönetmenin, teknolojiyi insanla uyum içinde çalıştırmanın tamamen yeni ve yaratıcı yollarını mı bulmalıyız? Bu karmaşık denklemde senin için ağırlık merkezi nerede? Üzerine düşünmeye değer doğrusu.